Ceyhan Radyo Televizyonu ve Mavi FM Türkiye için bölgemizden derlediğimiz ve öne çıkan sıcak gelişmeleri sizler için aktarıyoruz. Ben spikeriniz Ebru Ergüler. CHP Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, emekli ve asgari ücretlilere yapılan zulme sessiz kalamayız dedi. Saraylarda şatafat içinde yaşayanlar, 5 uçakla yurt dışına gidip itibardan tasarruf olmaz diyenler, emekliye gelince tasarruf diyorlar. Yarattığınız bu ekonomik darboğazda emeklinin ve asgari ücretlinin geçinmesi mümkün değil şeklinde açıklamada bulundu. Adana'nın Pozantı ilçesi ilk kapalı semt pazarına kavuşuyor. Pozantı Belediye Başkanı Ali Avan, ilçede bir ilki gerçekleştirmek için ilk kazmayı vurdu. Gençlik Caddesi üzerinde bulunan ve devlet demiryollarından kiralanan 1750 metrekarelik alana 96 metre uzunluğunda 15 metre genişliğinde ve 5 metre yüksekliğinde yapılacak pazar yerinin ayrıca sosyal ve kültürel faaliyetler kapsamında sergi alanı ve halkın toplanma alanı olarak da hizmet vereceğini açıklandı. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar, trafiği rahatlatma projeleri kapsamında Sait Akman Caddesi'ni Kızılay Caddesi'ne bağladı. Yolun birkaç gün içinde hizmete gireceği bildirildi. Osmaniye'de tırın dorse kısmında 77 kilo uyuşturucu ele geçirildi. Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğü ve Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan çalışmada Doğu illerinden uyuşturucu sevk edileceği ihbarı üzerine bir tır durduruldu. Tırın dorse kısmında bulunan asfalt silindiri içerisinde 77 kilo 650 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheli tutuklandı. Hatay Büyükşehir Belediyesi il genelinde son günlerde tarım alanlarında sıkça karşılaşılan anız yangınlarının yanı sıra temizlik amacıyla yapılan bahçe yakma konularında çiftçilerin ve toplumun duyarlı olması noktasında çağrıda bulundu. Hatay İtfaiye Daire Başkanlığı tarafından 2024 Nisan-Haziran ayları arasında il genelinde 409 anız, 140 bahçe yangınına müdahale edildiğini açıkladı. Körfez'deki hak sahipleri bilgilendirildi. Hatay'ın İskenderun ilçesi İsmet İnönü Mahallesi'nde 5 ayrı noktada başlatılan rezerv alanında devam eden yerinde dönüşüm inşaatı ve hak sahiplerine yönelik düzenlenen bilgilendirme toplantısında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı temsilcisi Arzu Nur Bulut tarafından süreç anlatıldı. Projelerin müsaade ettiği durumlarda yerinde dönüşüm yapılacağını belirten Bulut, bazı durumlarda yakın bölgelerde alternatif çözümler üretilebileceğini kaydetti. Arslan Medya Grubu tarafından hazırlanan bölgemizdeki sıcak gelişmeleri sunduk. Esen kalın.